Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Oktay Akbal imzalı Berber Aynası adlı bu güzel kitabı konuşacağız. Eski bir kitap, üst bölümündeki yırtıkları görüyorsunuz. Arka kapağında ise Oktay Akbal'ın ağzında sigara olan bir fotoğraf var. Bir süredir sizlerle kitap inceleme videosu paylaşamıyordum. Okul çok yoğun, akademik çalışmalar bir yandan, şehir dışına çıkıyorum sık sık. O nedenle videolar biraz aksamıştı. Ancak yeniden başlıyoruz. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Burada fiyatı yüz elli kuruş yazıyor. Bu benim çok dikkatimi çekmişti ve hoşuma da gitti. Bakalım arka kapak ne diyor? Oktay Akbal'ın hayatına ilişkin bir bilgi yer alıyor. Oktay Akbal bin dokuz yüz yirmi ikide İstanbul'da doğdu. Öğrenimini Fransız okulları ile İstiklal Lisesi'nde yaptı. Birkaç yıl üniversitede okudu. Küçük